Değerli dostlar merhabalar. Şu anda Erzurum'dayım. Egemen Turizm olarak TÜRSAB BTK seçimlerine katılmak için Erzurum'a geldik. Bu arkamda gördüğünüz Palan Otel'de konakladım. Bugün bir seçim olacak burada. Turizm seyahat ajantalarını ilgilendiren bir seçim. Turizm Seyahat Acentaları Birliği'ni duymuşsunuzdur. Biz de her videomuzda bahsediyoruz. TÜRSAB'a üye bir acentayız. Bunların alt bölge birimleri var. BTK diye geçiyor. Bölge Temsil Kurulu. Biz de Egemen Turizm olarak Erzincan'daki acentalar da dahil olmak üzere Kuzey Anadolu BTK'ya bağlıyız. Kuzey Anadolu BTK'ya Erzincan dışında Erzurum, Kars, Ağrı, Ardahan ve Iğdır illerimizdeki seyahat ajantaları da bağlı. BTK seçimimiz olacak. Daha sonrasında da TÜRSAB'ın genel başkan seçimi yapılacak. Çok böyle heyecanlı, hareketli bir seçim. Bir gün önceden geldim. Bu otelde konakladım. Baktım acentalar hakkında hayırlısı olsun diliyorum. Tabii bizim de tercih ettiğimiz bir başkan var. Böyle genç, girişimci. Gerçekten de hani turizmle alakadar, turizmi önemseyen insanların ve özellikle de gençlerin görev alması gerektiğini düşünüyorum. Bazı arkadaşlar önemsemediği için belki katılmıyorlar ama biz işte bir gün önceden çıktık geldik. Hayırlısı olsun diyelim. Egemen 24 Turizm Seyahat Acentası olarak Kültür ve Turizm Bakanlığı A sınıfı yetki belgesine ve Turizm Seyahat Acentaları Birliği üyesiyiz. Sizler de seyahatlerinizde, turlarınızda TÜRSAB üyesi acentaları tercih etmeye özen göstermenizde fayda var. Bunun dışındaki turlar veya organizasyonlar tamamen korsan, bilginiz olsun. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bu seçimlerle ilgili bilgilendirmeleri de sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Erzurum'dan tüm herkese, tüm takipçilerimize selamlar.